Minecraft şeyler değiştirdim. Bak nasıl olmuş arkadaşlar. Huggy Wuggy'ler. Burada da bir sürü bir de şey yaptım. Sandalye var. Burada da Huggy var. Arkadaşlar, gördüğünüze göre burada da player elleri var. Arkadaşlar, oyunda bir yer var. Aa, şurada da burayı ben yaptım. Şimdi Huggy Wuggy şeyler oldu. İsterseniz Poppy Team ne yazdırırsınız, ne yazmayın. Çünkü ben böyle yazdım. Sakın video kaçırmayın.
Git ona yardım etsene. Sağ
Şeyler yaptım. Çok güzel oldu. Beğenirseniz yazın Minecraft'ta, gerçek Minecraft'ta. Ama Minecraft'ta yazmıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle şey vardı. Aa, geldi arkadaşlar. Gördüğünüze göre oraya da zombi yaptım. Isınma yeri yaptım Minecraft'ta. Evet. Şimdi oyunda burayı ben açayım, siz gelirsiniz. Sakın şuradaki şeyi kırmayın. Şurada piston var. Tamam mı arkadaşlar, gelince? Arkadaşlar, burayı çok çok yeşillik görüyorsunuz. Göreceksiniz sonra. Oyunda bir de şöyle şey yaptım. Böyle açıklık şey. Burada Huggy Wuggy'leri koyacağım sonra. Şurayı da Huggy Wuggy'ler gelmiyor diye şöyle şeyler koyacağım. Gerçek Huggy Wuggy'ler de. Arkadaşlar, bu şeyler Huggy Wuggy. Bende 4 tane var.
Bir tane hikaye kitabı getir ona, o şey yapana kadar.
Arkadaşlar, ben bunları sonra göstereceğim. Hadi görüşürüz.